Dinozorlar yüz altmış milyon yıl boyunca dünyayı hakimiyetleri altına aldılar. Bu süre zarfında sayısız tür ortaya çıktı ve dünyanın dört bir yanında çeşitli ekosistemlere uyum sağladılar. Hem karada hem de suda yaşayan dinozorlar çeşitlilikleriyle adeta bir canlı müzesi gibiydiler. Dinozorların en muhteşem özelliklerinden bazıları devasa boyutları ve güçlü fiziksel yapılarıdır. Sauropodlar gibi bazı dinozorlar dünyanın en büyük kara hayvanları olarak tarihe geçtiler. Ayrıca Tyrannosaurus Rex gibi otoburlar inanılmaz güçlü çeneleri ve keskin dişleriyle korku saldılar. Elbette ki dinozorların bu başarılarında pay sahibi olan etmenler onların geliştirdiği çeşitli fiziksel özellikler ve güçlü adaptasyonlardı. Dinozorların en dikkat çeken özelliklerinden bir diğeri ise onların etkileyici pençeleridir elbette. Bugünkü videomuzda dinozorların pençeleri hakkında yapılmış oldukça ilginç bir araştırmayı inceleyeceğiz. Yapılan yeni bir çalışma, işlevi şimdiye kadar anlaşılamayan tuhaf pençelere sahip olan iki grup teropod dinozor, alvarezorlar ve terizinosorların üzerine odaklandı. İlk olarak pençeler bilgisayarlı tomografi taramalarından üç boyutlu olarak modellendi. Daha sonra mühendislik yöntemleri kullanılarak gerilme ve şekil değiştirme için modellendi. Ve son olarak da pençe fonksiyonları bilinen modern hayvanlarla kıyaslanılarak çekme, delme ve kazma fonksiyonları ile eşleştirildi ve karşılaştırmalar yapıldı. Araştırmanın ilk olarak Therizinosauruslarla ilgili olan kısmını inceleyelim. Öncelikle Therizinosauruslar nasıl dinozorlardı? Therizinosaurus, geç Kretase döneminde bugünkü Moğolistan'ın Gobi Çölü'nde yaşamış olan otçul teropod bir dinozor cinsidir. Yaklaşık olarak üç ton ağırlığa ve sekiz metre uzunluğa sahip olduğu düşünülmektedir. Therizinosauruslar muhteşem birer ara geçiş örneğiydi. Aynı zamanda Therizinosaurusların her biri bir samuray kılıcı kadar uzun olan, yani yaklaşık bir metrelik pençeleri vardı. Çoğumuz Therizinosaurus'u Jurassic World'da geyiklere vurup dev yırtıcı Giganotosaurus'ları öldürürken görmüştük. Ancak yapılan çalışmalar ve gerçekler pek de onu yansıtmıyor. Bu uzun, dar pençeler savaşmak için oldukça zayıftı. Mühendislik simülasyonları ise bu pençelerin çok fazla baskıya dayanamayacaklarını gösterdi. Evrimsel süreçte ise genelde kullanılmayan ve işlevsiz olan organlar körelmektedir. Aynı zamanda canlının vücudundaki diğer parçalar da buna dahildir. Peki Therizinosaurus'ta bu uzun pençelerin ne gibi bir işlevi vardı? Yani neden körelmemişti? Therizinosaurus'ların diyet sistemlerini genellikle büyük çalılar ve ağaçlar oluşturmaktaydı. Uzun boyunlarını kullanarak oturur pozisyonda günlük olarak oldukça fazla yemek tüketmeleri gerekiyordu ve bunun için ağaç yapraklarını kullanıyorlardı. Bu süreçte pençelerini ağaçlara dayanmak ve ağaçlardan destek almak amacıyla kullanmış olabilirlerdi. Bu konudaki bir başka olabilecek durumda Pençelerin aslında cinsel seçim amacıyla evrimleşmiş olduğudur. Yetişkin bir therizinosaurus bir rakibe pençelerini sallayabilirdi ve etkili bir şekilde bana bak, geri çekil şeklinde karşısındaki rakibe uyarılarda bulunabilirdi. Günümüzde erkek tavus kuşlarının kuyruklarını dişilerine karşı onları etkilemek amacıyla kullandıkları görülmektedir. Geçmişte Therizinosauruslarda da benzer bir durum yaşanmış ve erkek Therizinosauruslar dişilere pençelerini sallayarak onları etkilemek amacıyla pençelerini kullanmış olabilirlerdi. Aynı zamanda erkek bireyin pençesinin uzunluğu ve canlılığı da dişiye karşı o bireyin sağlık durumu hakkında bilgi vermiş olabilirdi. Her ne olursa olsun therizinosaurus pençelerinin mekanik işlevinden çok üremede ve beslenme sırasında destekleyici bir etmen olarak yer aldığını düşünmek daha sağlıklı bir bakış açısı olacaktır. Şimdi araştırmanın bir başka bölümü olan alvarezsauridler hakkındaki bölümle devam edelim. Kısaca alvarezsauridler küçük, uzun bacaklı dinozorlardan oluşan bir ailedir. Başlangıçta bilinen en eski uçamayan kuşları temsil ettiği düşünülse de şimdi Maniraptoran teropodların erken ayrılan bir dalı oldukları düşünülmektedir. Küçücük kuş benzeri elleri vardı ve sağlam ön ayaklara sahiplerdi. İskeletleri büyük göğüs ve kol kaslarına sahip olduklarını, muhtemelen kazmaya veya parçalamaya uygun olduklarını gösteriyor. Minik dişlerle dolu, uzun, tüp şeklinde burunları vardı. Termitler gibi kolonyal böcekleri avlamak için uyarlanmış, sanki bir karıncayiyenin dilini andıran bir dil sistemine sahiplerdi. En önemli üyesi ise Mononykus'tır. Daha önce Mononykus'lar hakkında kanalımıza da bir video yüklemiştim. Onu da kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Alvarezsauridlerin ellerindeki tek başına kalmış ve kanca biçiminde evrimleşmiş olduğu görülen pençenin aslında termit yuvalarını kazmak ve kayaları kırmak amacıyla evrimleştiği düşünülmektedir. Bu dinozorlar keskin ve küçük pençelerini, karınca tepelerini ve termit höyüklerini kazmak için kullanmışlardı. Ancak araştırmanın çarpıcı kısımlarından biri Haplocheirus gibi erken alvarezorların çok işlevli pençelere sahip olduğunu ancak kazma konusunda iyi evrimleşmediklerini gösterdi. Ancak onların daha küçük torunları termitlerle ziyafet çekebilecek ve termit yuvalarını kazabileceklerdi. Yani alvarezsauridlerin kazı yapabilecek güçteki pençelere aşamalı olarak eriştikleri anlaşılmaktadır. Uzaktan bakınca alvarezsauridlerin pençeleri oldukça işlevsiz görünmekte. Ancak yakına inince aslında canlı için kilit bir öneme sahip olduğunu ve onun tamamıyla avlanma sistemini şekillendirdiğini anlıyoruz. Terizinosaurusların ise aslında başka canlılara ölüm saçmak amacıyla evrimleştirdiği gibi görünen pençelerinin aslında hiç de öyle olmadığı anlaşılıyor. Yani dinozorlar aslında oldukça fazla gizem barındırıyor ve üzerlerinde yapılabilecek her bir çalışma teknolojinin de gelişmesiyle beraber onların özellikleri açısından pek çok şeyi öğrenmemizi sağlıyor. Bu araştırma gösteriyor ki iki canlı grubunun da bilmediğimiz oldukça fazla özelliği vardı.
En azından üzerinde emin olmadığımız. Teknolojinin de geliştirilmesiyle beraber yapılan üç boyutlu modellemeler ve karşılaştırmalar bize pek çok bilmecenin cevabını söyledi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.